Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga? This mad city I run, my nigga.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta klan savaşı tekrarlarına bakacağız. Bugün yaptığımız savaş değil, kaybettiğimiz, yani bize yapılan saldırıları göz atacağız. Rakip güzel bir 3 yıldız almış bizden. Ona bakacağız. Bu savaşta ben yoktum. Klanımın yaptığı, diğer klanımdaki diğer arkadaşlarım yaptığı savaşlara bakacağız. Hop, dilerseniz şöyle geçelim klan savaşlarımıza. Şöyle bir bağışımızı yapalım, fark etmez demiş. İşte bir şeyler karışalım şöyle. Hemen geldik. Savaşımız sona erdi. Gördüğünüz gibi 14-23 yenilmiş. 10'a 10 yapılan bir savaştı. Bu ara klanımızda oyuncular değişiyor sürekli. O yüzden büyük savaşlar açılmıyor. Haritayı görüntüle diyelim. Ben de bu klana yeni geldim zaten, bildiğiniz gibi daha önceki videolarda başka klanlardaydım. Evet, birincimiz karşı ikinciden. Karşı ikinciden miymiş? Aynen. Güzel bir 3 yıldız yemiş. Hemen bunun tekrarını izleyeceğiz. İkisi de köy binası 11. Öncelikle bir durduralım. Şöyle bir askerlere bakalım. Gördüğünüz gibi 5 adet duvar kırıcı var. Onu saymamıza gerek yok zaten. 5 tane şifacı var. Gördüğünüz gibi full atıcı yapmamış. Araya bir 8 tane de Valkyrie'sini koymuş. Klan kalesinde askerleri var. Gördüğünüz gibi 40. seviye. Yani hero'ları full, öyle diyelim, geçelim. 3 tane öfke, 1 tane atlama büyüsü, 1 tane dondurma büyüsü, 2 tane de son seviye zehir büyüsü almış. Dilerseniz şöyle yakından yakından izleyelim. Gördüğünüz gibi kraliçesini bıraktı. Peşine 5 adet şifacının hepsini bıraktı. Hiç ayırmadı. Evet, kraliçe 40. seviye. Bir tane öfke büyüsü bıraktı. Canını fullemesi açısından. O da orayı oyalarken duvar kırıcılarını salladı içeri. Klan kalesinden bir tane duvar kırıcı çıktı geldi. Patladı ama nafile. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ilerliyor. Hiç acelesi yok. Diğer askerlerini sabırla birlikte tutuyor. Gördüğünüz gibi oradan bir saldırı yemeye başladı. Hemen şey yaptı. Bir öfke daha büyü atarak kurtardı. İki zehir büyüsünü de balonların üstüne attı. Balonlar kraliçeye ulaşmadan yere indiler. Gördüğünüz gibi sol alttan önden devler, arkadan atıcılarını gönderdi.
Ve kalan iki hero'sunu da bıraktı. Sağ taraftan kraliçe devam ediyor. Sol taraftan ise atıcılar ve kahramanlar güzel bir şekilde temizliyorlar. Cehennem kulesine dönmediler. Şuradan belki atabilirlerdi ama onları da gördüğünüz gibi atlama büyüsü ve Valkyrie'lerle çok güzel bir şekilde bekletti. Şuradan etraf temizlendi. Valkyrie'ler etrafa gitmeyeceğini anladığı an merkeze bıraktı. Çok güzel düşünülmüş bir taktik. Bence çalışılmış, yani zekice planlanmış daha doğrusu öyle diyelim, bir taktikle merkeze almaya başardı. Atıcılarla etrafı aldıktan sonra Valkyrie'leri içeri soktu. Gördüğünüz gibi kraliçe hala ölmedi. Sağ taraftan köyün yarısını aldı. Gördüğünüz gibi X'e şifacılara vuruyor ama X'e havaya bakıyor. Havaya baktığı için şifacılara vuruyor. Gördüğünüz gibi geriye kalan pek bir askeri yok. Şurada bir kahramanı var. Bir tane atıcı var arkada ve bir kraliçe var. Gördüğünüz gibi oyunun en başına attığı kraliçeyle köyü üçleyecek. Öldürmedi ve özelliği hala duruyor. Şimdi hızlanmak amaçlı özelliğini kullandı. Zaten biliyor artık pek bir şey kalmadı. Öldüremeyecekler. O yüzden fazladan okçu çıkıp daha hızlı bir şekilde zaman kaybetmemek için gücünü erkenden kullandı. Gördüğünüz gibi. Ve çok rahat bir şekilde, çok tecrübeli bir şekilde almış oldu köyü. Hemen geri dönelim. Bir de bizim kaçıncıya yapılan bir saldırımız vardı? 6.'ya yapılan bir saldırı var. Karşı birinci yapmış. Onu da izleriz. 3 yıldızlı savaşlara bir bakalım. Evet, hemen bakalım. Tekrar diyelim. Evet, rakip birincinin yaptığı bir saldırı. Durduralım hemen. Gördüğünüz gibi full atıcı saldırısıyla savaşıyor. Atıcıdan oluşan bir taktik yapmış. Bildiğimiz full atıcı saldırısı yani. 6 tane şifacı almış. 3 tane sihirbaz almış. 6 tane duvar kırıcı. Gördüğünüz gibi hero'ları max seviye. 2 zıplama, 3 öfke ve 2 tane de zehir büyüsü almış. Onun için zor olmayacak bir rakip. Full 10. seviye bir köy. Rakip de gördüğünüz gibi full 11. Devlerini yine klan kalesinden çıkartıyor. Evet, böyle karma bir şekilde ilerlerken klan kalesinden askerler çıkıyor. Oraya da 2 tane zehri üst üste koyuyor.
Zaten zorlanmayacak. O yüzden fazla dikkat etmeye gerek yok. Dağınık bir şekilde atıcıları saldı, şifacıları bıraktı arkasından. Ama daha bundan önceki izlediğimiz saldırıda bir taktik vardı yani. Bir düşünülmüş bir taktikti. Bunda zaten birinciyim, altıncıya gidiyorum. 3 yıldız mı alır çıkarım şeklinde düşünülmüş bence ama diğerinde gayet mükemmeldi yani, o etrafı atıcılarla temizlemesi, ortaya kalan ortaya da 8 adet Valkyrie göndermesi çok güzel bir taktikti. Kahramanlarla bile köyü zaten aldı. Çok fazla zorlanmıyor. Yani ne kadar askerleri bitse de atıcıları falan. Kraliçesi hala hayatta. Bir tane kalan büyücüsünü de şuradan gönderdi. Bombalar patlıyor ama arkada daha kalan şifacı ve kor gücü var. Evet. Aslında biraz zorlanmış sonlara doğru ama olsun. Dümdüz girip aldı ve çıktı. Keşke bizim klan savaş bizimkiler güzel <laughs> saldırılar yapsaydı, biz izleseydik. Bırakmışlar zaten. Savaşmamışlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destek için kanalıma abone olabilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir diğer Clash of Clans videom için de hemen yukarıda bulunan karta tıklayarak direkt olarak gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.